Merhaba arkadaşlar, bugün Canon M F iki yüz otuz yedi yazıcıda bakın şu L C D ekran sadece beyaz ışık geliyorsa bunu nasıl çözersiniz, bundan bahsedeceğiz ve hatanın neden kaynaklı olduğundan bahsedeceğiz. Ee, yazıcımızın yanında bir kapağı var. Şu anakart bölmesini koruyan. Bunu sadece bir vida tutuyor. Bakın o da hemen şuracıkta. Tabi bu işlemleri yaparken yazıcınızı güçten ayırın. Şu an güçte. Ee, biz yazı yan taraftan şöyle düğmesine basıp kapatıyorsunuz. Daha sonra güçten ayırıyorsunuz. Yazıcının L C D ekranına giden bakın kablo, flex kablo bu. Değil mi Samet? Şimdi Samet bize anlatsın yapacağımız işlemleri.
Evet, doğru bu. Bu ekran panel, paneline giden, bu da lambaya giden. Ekran paneline giden kabloyu e, çıkartıp taktığınızda düzelebilir bu sorun. E, yine düzelmezse çıkartın. Şu pinlerin ucuna baktığınızda, biz de çıkartalım gösterelim. Şu pinlere baktığınızda bir şu uçlarında kalkık olan varsa ondan da yapıyor olabilir. Bazen bu flex kablonun ucundaki uçlar bir tanesi yolu kalkabiliyor. Kalktığı durumlarda ne yapıyorsunuz? Makasla düz bir şekilde o kalktığı yerden kesiyorsunuz. Tabii çok derinden kesmeyin. Bunun iletken kısmı burası zaten. Kesip tekrar oturtturduğunuzda, gücü verdiğinizde sorun düzelecektir. Ama bazen kesmeden önce ben kesmeden takıp sök tak yaparak da düzelmişti. Bu tamamen sizin baktığınızda değişecek bir durum. Şimdi enerjiyi veriyorum ben.
Az önce çalışan bakalım şu an çalışacak mı, onu da kontrol edelim. Bu kapak biraz zor çıkıyor. Kırmadan tırnaklı şöyle bir vida tutuyor.
Evet, tırnaklı.
Oradan çıkarmanız gerekiyor. Bakın ekranımız da hızlıca geldi. Şöyle gösterelim. Şurada bir kablodan daha bahsetmiştik. Bu kabloda yazıcının şu tekli tarama bölmesi var ya, cam bölmesi. Cam bölmesinde şurada tarama yapan bir led var, oraya gidiyor. Şu flex kablo, şu flex kablo da ekrana gidiyor. Yani böyle şeyler yaparken genelde çekinmeden, korkmadan yapmaya çalışın. Ee, tamirlerde ya da beceremiyorsanız, bu işlere yeteneğiniz yoksa e, şey bir yazıcı firmasına gönderebilirsiniz. Yazıcımız Canon M F iki yüz otuz yedi W model. Genelde sık satılan, hala üretim olan bir yazıcı. Ee, parçaları da piyasada kolayca bulunabiliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, çözemediğiniz farklı bir durum olursa yine İngilizce olarak hatanın çözümünü aratıp yabancı kanallardan öğrenebilirsiniz. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.